Arkadaşlar merhaba, Mehmet'in Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Gene bir yaz. Şöyle göstereyim, çileklerimiz olmaya başladı. Ee, altlarıdır, dallarıdır, işte karışık muhabbet kuşu yemini attım ve onlardan çimenler çıkıyor. Bu yeşillikleri e, muhabbet kuşlarıma veriyorum. Ee, yazın gelmesiyle beraber gördüğünüz gibi her taraf yeşil yeşil olmaya başladı. Bulunduğum yer e, havadar bir yer. Evin teras katı elhamdülillah. Burada bir takım düzenlemeler yaptım. Genelde vaktimin evdeyken çoğu burada geçiyor. Ee, bugün sizlerle beraber havalandırma düzenini daha kuramadım. Ee, ama onun yerine yazın sıcaklarda şimdi mecburen e, havalandırmanın yanı sıra serinlemesi için, havanın daha girebilmesi için e, kapıyı açık bırakmak zorundayım. Biliyorsunuz ki de, geçen e, burayı yaparken söylemiştim. E, salma kafes varken buraya yabancı kuşlar giriyor. Kapı açık olduğu için buraya şöyle bir perdelik yaptım. Yani bu sabahtan akşama kadar açık kalıyor. elli lira bunun maliyeti. Şurada çift taraflı bakın bant var altında. Bantın üstünde böyle tıklılı bir yüzey var. Bu kumaşı, yani şu kumaşı tutsun diye sağlam da tutuyor. Yani ee, şu ana kadar güneşe karşı da epey bir dayandı yani. Ama şu var, şu aralarındaki mıknatıslar bunların çok kuvvetli değil. Ben ara ara dolap mıknatısları aldım. Bakın bunlar pek kuvvetli değil. Ama dolap mıknatısları onlara göre birazcık daha kuvvetli. Ee, dolap mıknatısı aldım. Bu şekilde bir düzenek oluşturdum. Bakın buradan da cıvata attım. Bu normalde buraya geliyor, kilitliyor. Tabii şu anda bu o kadar sağlıklı olmadı. Buraya demir bir şey koymak lazım açıkçası. Arkadaşlar balkonumuzu, odamızı yıkadık. Ayrıca bugün buradayken ben bu camı da açıyorum. Yani Ramazan'ın son günleri epey sıcak geçiyor. Yani gördüğünüz gibi yaprak kıpırdamıyor arkadaşlar. Burası da güneşi çok alıyor. Gerçi gündüz güneşini alıyor. Akşam güneşini o kadar almıyor. Bunun için burada bulunurken genelde bu camı da açıyorum. Ee, burada yeni yeme düşmüş olan bir yavrumuz. Bu yavru ayrıldı arkadaşlar. Bir arkadaşımıza. Şu kapağımızı açalım. Erkek bir yavru. Maşallah. Bugün daha yeni attım. Açıkçası bu kendisi yuvalıktan çıkmıştı. Zaten bekliyordum. Olmuştu yani bu kuş. Ama e, yeri, imkanı buralar burada çünkü uğraşıyorum. Bazı eksikliklerim var. Onları gidermeye çalışıyorum.
Ayrıca bakın kendim yeni kuş eşledim. Baktım ki bu kuşlardan dişisinde pek iş yok. Erkeği iyi ama erkeğinin de tırnakları uzuyor arkadaşlar. Sarı kırmızı göz lutino dişi. Diğeri erkek. Erkek biraz karışık. Yeşilli sarılı bir erkek. Ee, salmayı sökerken söylemiştim kuşların yumurtalarını ayıracağımı. Çok şükür ayırdığım yumurtaların pek çoğunu anaçlar kabul etti ve altlarından yavruları alıyorum arkadaşlar. Burada gene yeni bir eşlemem var. Bugün eşledim arkadaşlar. Buradaki kuşum ee, eş tutmuş. Şöyle anlaşıyorlar, kavga etmiyorlar. Ama yumurtlamaya bir kere yumurta yaptı. O bir kere yaptıktan sonra o yumurtayı bir daha da yapmadı. Zaten o yaptığı yumurtayı da kırdı arkadaşlar. Ee, burada bakın gene benim atmış olduğum Rainbow'la yeni eşledim. Rainbow erkeğini öldürmüştü bakın. Bayağı tüylendi. Bu kuşum hiç tüyü yoktu. Gördüğünüz gibi. Bu kuşumun hiç tüyü yoktu. Çok uğraştım iyileşmesi için, iyileşmedi ama eşi attıktan sonra yumurtalar yatmaya başlayınca birden tüylerini patlatmaya başladı arkadaşlar. Ama eşini de öldürdü Rainbow erkeği. Güzel bir erkekti. Sonra yeni eşlemem bakın. Bu kuşlar gene şu kuşla şuradaki kuşun dişlerini değiştirdim arkadaşlar. Yani baktım ki üsttekinden yumurta aldım. Ay, üsttekinden alamamıştım. Şöyle göstereyim. Şu dişiden yumurta aldım ama yapıyor kırıyor, yapıyor kırıyor. Yani üstüne oturmuyor. Pek anlaşılmıyor. Bayağı uzunca bir süredir de yumurta yapmadı. Bu dişim de oradaki dişim de yumurta yaptı. Yumurtaları çıkartamadı. Acemi olduğu için arkadaşlar. Velhasılı bunlara bir şans daha verdim. Eşlerini değiştirerek denedim. Ayrıca şu sarı kuşun biliyorsunuz bakın. Bunun eşini değiştirdim arkadaşlar. Ee, bu kuşumun da şöyle bir şey vardı. Ee, kuş yumurtaya yatıyor. Çok yumurta yapıyor ama yumurtalar çıkmıyor. Başka kuşların altına kaydırmam lazım. Bu erkekten de meydana gelir. Onlar da anlaşmaya başladı. Sonra bunları eşledim. Ya bunun dişisi de İngiliz dişi, çok hoşuma gidiyordu. İngiliz erkek. Yani bunlar güzel eş olacağını düşündüm. Hazır bu da yumurta vermiyorken onun erkeği de çok istekliydi. Hani iş yapmak istiyordu. Dişi ver, şey yapmıyordu. E bu dişi de istekli. Onunla onu değiştirdim. Bunların ikisiyle de bunları bir araya getirdim arkadaşlar. Şu anda kuşlarıma dalları verdim.
Bakın bunlar benim kendi damızlıklarım ve tüy hastalıklı olan kuşlarım. Bunlardan tabii e, benim arkadaşlara vereceğim. E, kuşların anlaşmaları, yumurtlamaları güzel bu ara. Benim bakın şu kendi damızlık kuşum, beyaz bir dişi var yanında. Ee, ilk ağız yumurtasını aldım. Yavruya güzel baktığını gördüm. Kursağı epeyce bir dolu arkadaşlar. Bu sarı lütünamdan daha önce yumurta aldım. Yani salmadayken artık erkeklerle e, erkeğin bir tanesi yumurtlattırmış. Ayrı kafese attım. Orada yumurtalarını çıkarttı. Sonra o yumurtaları aldım, başkalarının altına kaydırdım. Lütünamı da bir erkekle eşleştirdim. Çünkü kızgın bir lütünam. Bu kuşları bekliyoruz daha. Bakın erkekleri benim dişilerle aynı salmada tüylerini yoldular. O yani kanattılar kuşlarını. Ben de bundan dolayı erkeklerle dişileri ayırdım arkadaşlar. Ee, şu anda çift sayım düştü ama e, daha verimli bir e, çiftleşme yaptırdığıma inanıyorum. İlerleyen zamanda çift sayımı tekrardan kafeslere koyacağım ama şu anda üç tane daha altmışlık kafesim var. Buralara işte bayram izninde falan koymayı düşünüyorum. O kafesleri de ya e, salma yapacağım. Çünkü erkek salması ayrı olması lazım. Dişi salması ayrı olması lazım. Gözlemlerime göre yavru salması ayrı olması lazım. Çünkü kızgın dişiler e, daha olmamış yavru erkekleri çok rahat bir şekilde e, dövüyor açıkçası. Dişi dişiyi de dövebiliyor. Aynı şey kızgın büyük erkekle yavru dişi arasında da olma ihtimali oluyor. Bundan dolayı e, bu öngörümü, gözlemimi sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Onun dışında e, kumluklarımız dolu, mineral bloklarımız dolu, karamar kemiklerimiz mevcut, e, yemlerimiz mevcut. Yemi de bu sefer aktarıyla e, bu diğer karıştırdığımız malzemeleri karışık olarak ayrı ayrı aldım. Yani onları karıştırdım. Kendim bir yem ölçeği haline getirdim. Bir dakika. Gördüğünüz gibi aşağı yukarı aktarıyla iki buçuk ee, ölçeğe bir ölçek, iki, iki ölçek gibi bir e, rakama uyguladım. Bir ölçek pardon. Sularımızda bugün ne var? Bugün Probiotic Bird ve e, az bir şey sirke kattım sularına. Suluklarını güzelce yıkadık, değiştirdik. Eee gördüğünüz yuvalıklarımız büyük. Yuvalıklarımızda tarihlerimizi attık mevcut. İnşallah yeni gelişmelerle yine sizlerle beraber olacağım. Hepinize teşekkür ederim. Mehmet'in Dünyası kanalını beğenip abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar, hayırlı günler. Teşekkür ederim.